Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk Anıl.
Hoş bulduk Anıl.
Konumuz Belçika'da yaşanan olaylar. Belçika'da Nevruz kutlamaları sırasında terör örgütü P K K ve Abdullah Öcalan bayrakları açılıyor. Bunu gören Türkler de tepki gösteriyorlar. Bu bayrakları taşıyan bir gruba Türkler saldırıyor. Sonra P K K destekçileri bu olayı kullanarak propaganda yapmaya başlıyorlar. İşte Avrupa'daki Türkler Kürtlere saldırıyor gibisinden ve diğer ülkelerden de destek çağırıyorlar. Belçika'da toplanan P K K yandaşları Türklerin evine, arabasına saldırıyor.
Neredesiniz Türkler? Hadi gelin, biz sizi bekliyoruz. Brüksel'deyiz, Brüksel'de.
Bazı Türklere saldırıp yaralıyor ve olaylar giderek büyüyor.
Evet, benim aklımda direkt ilk oluşan soru şu. Bu adamlar Avrupa P K K'yı bir terör örgütü olarak kabul ediyorsa P K K'nın başı Abdullah Öcalan'ı da terör örgütü başı olarak kabul ediyorlar. Ve terör örgütü başının fotoğrafı, bayrağı açılması bir suç değil mi yani? Burada niye bir yaptırım yok?
Avrupa bu meseleye uzun zamandır zaten çok ikiyüzlü bir şekilde yaklaşıyor ve Avrupa'nın bu ikiyüzlülüğünü kullanıp oraya yerleşen çok fazla P K K destekçisi var. Avrupa da bunları kim olduğuna bakmadan dolduruyor ülkesine ve sonunda da başlarına büyük bir bela olacak tabii bu tipler.
Abi şöyle bir şey var yani bizim bir dik duruşumuz yok ki. Örneğin geçenlerde İsveç'in NATO'ya üyeliği konuşuluyordu. Türkiye P K K'yı terör örgütü olarak kabul ederse onay vereceğini söylüyordu. Ama gel gör ki yine dış politikadaki mükemmel gücümüzle adamlar ne kabul etti ne bir şey dediler. Biz de kuyruğumuzu sıkıştıra sıkıştıra kabul ettik adamları NATO'ya yani.
Yani şöyle bir şey var. Her ne kadar dile getirilmese de ne kadar güçlüysen o kadar diğer devletler de seni kale alıyor. E güçsüzsen kimse seni kale almıyor. Bunu Rahip Brunson olayında da gördük. Amerika ile birçok kez yaşadık. Ya terörist elebaşı Fethullah Gülen bile Amerika tarafından bize iade edilmiyor. Daha geçenlerde Eylem Tokunoğlu Türkiye'de bir trafik kazasında bir vatandaşın hayatını kaybetmesine sebep oldu. Amerika'ya kaçtılar. En son doksan beş bin dolara ev bakıyorlardı. Amerika bunları iade bile etmiyor. Biz de burada konuşuyoruz.
Mesela düşünsenize, El-Kaide'nin lideri Türkiye'de yaşıyor. Amerika bunu bize ver diyor, biz de vermiyoruz. Böyle bir senaryo <laughs> hayal edebiliyor musunuz?
Öyle bir senaryo yani imkansız ya.
Ya da mesela Avrupa'da ayrılıkçı bir terör örgütü var. Hatta direkt olan bir şeyden örnek verelim. İspanya'da E T A terör örgütü vardı. Ayrılıkçı bir terör örgütü. Mesela Türkiye'de belirli zamanlarda bu E T A'nın militanları toplanıyor. Gösteri falan yapıyorlar. Avrupa aleyhinde sloganlar atıyorlar. Türkiye'de yaşayan Avrupalılara saldırıyorlar. Ve biz Türkiye olarak da bunları koruyoruz. Bu senaryoları ben mesela şu an üretirken bile zorlandım. Çünkü olması mümkün değil. Ama bunun tam tersi şu anda bizim başımıza geliyor.
Ya bunların sebebi biraz da ekonomik ve askeri gücünle alakalı. E dediğin gibi askeri olarak güçlü olabiliriz ama ekonomik olarak güçlü bir ülke olmadığımız için bizi pek de kale almıyorlar, rakip görmüyorlar. Bizden biraz korksalardı P K K'lıların bu kadar rahat eylem yapmasına izin vermezlerdi. Veya Amerika bizden birazcık korkuyor olsaydı veya bizi birazcık kale alıyor olsaydı Fethullah Gülen'i bize teslim ederdi. Bu Eylem Tok'un piç oğlunu bize teslim ederlerdi.
Biz kendimizi çok güçlü görmeyi seviyoruz. Kendimizi böyle çok pohpohlamayı seviyoruz. Örneğin bu futbol takımlarında da böyle. Galatasaray dedim mi Avrupa Fatih diyoruz. Ama bir kere Avrupa Kupası almış. Seviye her sene alıyor. Veya Şampiyonlar Ligi'nde herhangi bir başarımız yok. Maksimum çeyrek final. Real Madrid'i işte Manchester City her sene alıyor. Ama bize sorsan Galatasaray Avrupa Fatih. Kendi içimizde birbirimizi yemeye devam ediyoruz. Galatasaray'ı, Fenerbahçe'si, Beşiktaş'ı. Oturup bakmıyoruz yani biz neredeyiz? Avrupa nerede? İngiltere nerede? İspanya nerede? Futbolda da böyle. Diğer ekonomik konularda da böyle. Yani gidip el alemi eleştiriyoruz. Kendi aramızda kavga ediyoruz ama toplumsal bir bilinç yok artık. Eski bilincimizi kaybetmiş gibiyiz.
Abi kim ne derse desin biz bizim düşündüğümüz kadar dünyada ne söz sahibiyiz ne güçlüyüz yani. Biraz o at gözlüklerini çıkarmamız gerekiyor. Ayrıyetten ben bir şey daha değinmek istiyorum. Bu Belçika'daki olaylara baktığımızda gerçekten taşkınlıklar var. Kamu malına zarar var. Yani bu gibi olayları desteklemesi aslında kendine de bir zarar. Ona da bir anlam yükleyemiyorum yani neden böyle?
Aynen, bu Avrupa'nın ılık götlü hümanizmi zaten en çok kendine zarar verecek. Daha şu an tam etkilerini görmediler ama zamanla verecekler. Çünkü ülkelerine aldıkları bu insanlar suça meyilli kişiler zaten. Aynı zamanda bir parazit gibi yaşadığı yeri sömüren, oranın değerlerine de hiçbir şekilde saygı duymayan tipler. Ya bu piçler nereye gitse zaten orayı karıştırıyorlar. Daha yakın zamanda Japonya'da da benzeri oldu. Orada da bir sürü olay çıktı. Hatta Japon mafyası Yakuza bunlara yönelik tehdit mesajı falan yayınladı. Yani düşünün ki Japonya, ulan dünyanın öbür ucu, tamamen ne Türklerle ne Kürtlerle hiçbir şeyle alakası olmayan bir millet. Orada bile olay çıkarıyorlar.
Ulan Japonlar kadar düzgün böyle disiplinli bir milleti bile çıldırttılar yani. Bu da gösteriyor ki sorun sizde kardeşim. Sorun sizde.
Umarım Türkiye'deki ve dünyanın geri kalanındaki P K K sempatizanları bu aptal P K K sempatizanlığını bırakırlar. O zaman ben kendileri için de daha iyi olacağını düşünüyorum.
O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki konularda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.